Milli Savunma Bakanlığı'ndan yirmi dokuz Temmuz'da Şile Sofular Halk Plajı açığında bulunan mühimmata ilişkin açıklama geldi. Milli Savunma Bakanlığı Şile açıklarında tespit edilen top mermilere ilişkin S A S komandolarının bölgede dört bin iki yüz metrekarelik deniz alanında sualtı araması yaptığını, bulunan toplam yirmi sekiz adet İkinci Dünya Savaşı'ndan kaldığı değerlendirilen top mermisinden on birinin çıkarıldığını, kalanların yerinde kontrollü olarak imha edildiği bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Deniz Albay Zeki Aktürk, Bakanlık'taki basın bilgilendirme toplantısında yirmi dokuz Temmuz'da Şile Sofular Halk Plajı açığında bulunan mühimmata ilişkinde bilgilendirmede bulundu.
Sağ, sağ tarafındaki kısımda yansıdığı gibi.
Saatlerde alanda kontrol yapıldı. Birilerinin olup
Aktürk açıklamasında bölgeye sevk edilen sualtı savunma komandolarımız tarafından çevre emniyete alınarak incelemelere başlanmıştır. Bölgede dört bin iki yüz metrekarelik deniz alanında sualtı arama faaliyeti icra edilmiş ve toplam yirmi sekiz adet İkinci Dünya Savaşı'ndan kaldığı değerlendirilen top mermisi tespit edilmiştir. Söz konusu mühimmattan çıkarılabilecek durumdaki on bir tanesi çıkarılacak S A S Grup Komutanlığı'na getirilmiştir. on yedi tanesi ise kontrollü olarak dün yerinde imha edilmiştir ifadelerini kullandı.
Başka mı patlatacak mı?
Şile açıklarında tespit edilen top mermilerin menşei ve nasıl sürüklendiğine yönelik soru üzerine Milli Savunma Bakanlığı kaynakları mühimmatın çok uzun süredir orada olduğunun belirlendiğini ifade etti. İmha edilen mermilerin yeni sürüklenmiş bir mühimmat olmasının söz konusu olmadığını vurgulayan kaynaklar bölgede tehdit oluşturan bir durumun bulunmadığını aktardı.